Kiracı bir sözleşme yaparken bir arkadaşınız kiracı olarak ona siz kefil oluyorsanız aman dikkat, bu haberi dikkatle izleyin. Kiracı ev sahibi anlaşmazlıklarına kefiller de dahil oldu. Arabulucuda uzlaşma sağlanamazsa dava sonunda fatura kefile de kesiliyor. Uzmanlarsa kefil olmadan önce iki kez düşünün diyor. C N N Türk muhabiri Merve Tokaz ve kameraman Doğukan Yıldırım'ın haberi.
Olmam.
Neden?
Yani neden? Neden olayım ki? Şu devirin şartlarında kimseye güven olmuyor. Bir de başkasına kefil hayatta olmam.
Yani ablamsa, yani ailemden birisi ise, yani yakın akrabamsa e, olabilme ihtimalim var tabii ki de ama yani dışarıdan biri ise tabii ki de olmam. Benim de bir güvenim yok.
Yakın bir arkadaşınız.
Olurum. Çünkü çok yazık, öyle çok kazık yediğim için olurum.
Neden?
Yine olurum. Akıllanmam çünkü. Ben çünkü arkadaşlığa güveniyorum.
Dava sürecinde de yine kefili e, davalı sıfatıyla davaya dahil ediyoruz.
Kimi zaman eşimize, kimi zaman kardeşimize, kimi zaman da en yakın arkadaşımıza gerekli olduğu durumlarda kefil oluyoruz ama
Kefiller ilk etapta bir şey olmayacağını düşünerek aslında çok rahat kefil olarak kendi isimlerini yazdırıyorlar. Ancak şu an günümüzde kira davalarının da artmasıyla ödenmeyen kira bedelleri için hem kefile hem de kiracıya icra takibi yapılıyor.
artık kefil olurken iki kez düşünün, çünkü kiracı ev sahibi anlaşmazlıklarına artık kefiller de dahil oldu. Yani kefil olacağım derken kendinizi hiç oturmadığınız bir evin birikmiş kiralarını öderken bulabilirsiniz.
Böyle zarar gören insanlar tanıdım. Kefil olup kendi ödemelerini yapmayıp kefil olana yüklediklerini, onun için olmam.
Kiracı ve ev sahibi şayet anlaşamazsa süreç mahkemeye gidiyor. Davalara ise artık kefiller de dahil ediliyor.
Ev sahibi müvekkilimiz lehine kiracı ve kefil aleyhine bir icra takibi başlattık. Burada aslında kefilin de tabii ki sorumluluğu var kira sözleşmesine kefil olduğu için ve bu kira sözleşmesindeki bedelleri, ödenmeyen kira bedellerini, aidat bedellerinin hepsini hem kefilden hem de kiracıdan talep ettik. Bunun üzerine icra takibine herhangi bir itiraz olmaması sebebiyle hem kefilden hem de kiracıdan icra takibi kesinleşti ve biz hem kefilin banka hesaplarına hem de kiracının banka hesaplarına haciz koymak suretiyle bu para transferleri olduğunda o bedellerin ödenmesi için işlemler başlattık.
Mağduriyet yaşamamak için kefil olurken iki kez düşünmek şart.
Bu sizin için bir aleyhe durum doğurabilir. Mutlaka kefil olmadan önce iki kez düşünmenizi ve danışmanızı tavsiye ediyorum.